Acil, son dakika haber. Aslan büyük bir transfer için yola çıkıyor. Galatasaray, önümüzdeki günlerde Premier Lig'in yıldızını transfer etmeye hazırlanıyor. Bu büyük sürprizin tüm detaylarını takip ediyoruz ve size en son bilgileri özel olarak getiriyoruz. Eğer Galatasaray'a tutkulu bir taraftarsanız ve Aslan'ın en önemli son haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Aslan taraftarı için büyük bir haber yakında açıklanacak. Cimbom, kadrosunu daha da güçlendirmek için etkili bir transferi gerçekleştirmek üzere adımlarını atıyor. Sezon başından beri Galatasaray, Brezilyalı orta saha oyuncusuna tam bir ilgi gösteriyor ve şimdi her şeyin gerçekleşmeye yakın olduğu görünüyor. Cimbom yöneticileri, Fred ile bu çarşamba günü yapılacak önemli bir toplantı planladı, böylece bu bomba gibi transferin detaylarını sonuçlandıracaklar. Suudi Arabistan'dan bile teklifler gelmesine rağmen, Fred görüşmelerde bir orta yol bulamadı. Bu haftaki toplantının ardından durumun netleşeceği ve transferin resmi duyurusunun yakında yapılacağı bekleniyor. yirmi milyon euroyu aşan şaşırtıcı piyasa değeriyle, bu Brezilyalı yıldız futbol kariyerinde parlak bir geçmişe sahip. Fred, daha önce International, Shakhtar Donetsk ve Manchester United gibi büyük kulüplerde forma giydi ve toplamda dört yüz sekiz maçta otuz altı gol ve kırk üç asistlik bir katkı sağladı. Galatasaray'ın tutkulu taraftarı olarak, Fred'in transferinin olası gerçekleşmesinden heyecanlı mısınız? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın, çünkü görüşleriniz Galatasaray için çok önemli. Cimbom'un en önemli haberleri almayı sürdürmek için bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Büyük bir kucaklama ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.